Oy Nuri, oy Nuri'm. Oy annem, oy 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 oy. Çok mutlu oldu, yanıma aldı da kafeste istemiyorlar bak. Allah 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 bak. Göbüşü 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 seveyim Ponçuk. Bak Nuri burada Ponçuk. Ponçuk, gerçi sen onun burada kokusunu alıyorsundur. Nuri. Oy kurban olsun annesi. Nuri, Nuri, Nuri. Ay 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 yattı yattı yattı. Kurban olayım gel hadi. Devam devam. Oy oy Ponçuğun da dizinin dibinde bak ya. Bak tepki veriyor. Aferin. Nuri kızıyor. <laughs> Bak kızıyor. Ponçuk kızıyor. Ama o da çok strese girdi benim Nuri'm burada ya. Nuri. Annem keyfe bak. Oy keyfe bak. Kurban olayım ya. Nuri. Oy tamam ben seviyorum Nuri Ponçuk'la. Çok gerildi, aldım onu da yanıma. Dur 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 korkuyor korkuyor. Çok strese girmiş klinikte. Oy kurban olsun Nuri Ponçuk baş başa. Annem tabii çok bak kızıyor, bak hareketini gördüm Ponçuk. Bak tepki veriyor, o dokunulmasını istemiyor. Tavuğu da burada tabii. Nuri Ponçuk. Allah'ım ya.